Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir videoyla daha karşınızdayız ve yanımda Selin var. Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Şimdi ben seni <laughs> göremiyorum ama uzun zamandır Selin'le normal bir bedwars çekmiyorduk ve ben de Selin'le bedwars çekmeye karar verdim. Size çok fazla istiyordunuz zaten. Daha fazla Selin'le video gelmesini istiyorsunuz. Ne yapıyorlar Selin?
Like atıp abone oluyorlar ve ben düştüm. Geri geldim.
<laughs> Tamam, önemli. Like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Hepinize merhaba, videoyu ufak bir bölüyorum. Harika bir çekilişle daha karşınızdayız arkadaşlar. Zaten açıklama kısmındaki vereceğim linkten ödülleri görebilirsiniz. Dolu dolu çok fazla ödülümüz var. Herkes çok güzel şeyler kazanabilir. Açıklama kısmından çekilişe göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayız. Bu videoda facecam yok çünkü stok video yapıyorum. <laughs> O yüzden facecam koyamayacağım maalesef. Diğer videolarda ama kesinlikle facecam var. Bu videoyu çünkü Selindy ile beraber gecenin saat 1'inde çekiyoruz da. Bazı tabii problemlerden dolayı. Neyse, senin de.
<chuckles> Efendim?
Çok fazla seni seviyorlar. Neden sence?
Bilmiyorum ki ben de çok seviyorum. Belki de karşılıklıdır, o yüzdendir.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu arada düzenlemiş olduğumuz çekilişe de hala katılmadıysanız açıklama kısmından katılabilirsiniz. Onun linki de açıklamada var. Aşkım ben direkt yan tarafa gidiyorum. Gelirsin sen de.
Tamam, ben de geliyorum. Yatağı kapladım. Ay.
Hop, ben bu çocuğun birini dolandırdım. Bize <laughs> doğru geliyordu. Kandırdım onu. Gel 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 gel.
<chuckles> Geliyorum, dur yavaş.
Seni çabuk ol. Seni çabuk ol. Seni çabuk ol. Ne olur. Tam kırdım, yardıma gel.
Ölme, ölme, ölme.
Selin. Selin.
Geldim, geldim. Bak arkandayım. Önüme geç. Arkama geç.
Tamam.
Sakın, sakın, sakın.
Sanırım kaçtım. Kaçtım vallahi kaçtım. Senin yapabilirsin.
Erenay ben öldüm.
Nasıl sen öldün aşkım? Full değil miydi canın?
Terminator beni öldürdü. Fulldü de işte atlayınca öldüm.
Tamam. Bence ben seni bekliyorum. Burada gelebilirsin. Ne diyorsun?
Dur dur geleceğim, geleceğim.
Başarabiliriz bunu. Vallahi başarabiliriz senin de, güven bana. Hatta enayinin birini düşürdüm ben aşkım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gel gel gel. Diğerine de yardıma gel ne olur. Terminator bu çocuk.
Bekler misin? Çok hızlısın. Ben o kadar hızlı değilim. Dur bir hızlandır.
Aşkım sana bir şey ben onu da kesin. Tamam, gerek kalmadı.
Hadi oradan diğer tarafa gidelim.
Tamam, gideceğiz şimdi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hala video like atmadıysanız like atmayı ve bana veya Selin'e abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Manita gel gidelim ortaya. Ben mi yapacağım yolu, sen mi yapacaksın?
Lütfen. Mavi mavi. Maviye gitmeyelim mi? Ben yaparım ya.
Gidelim. <laughs>
<chuckles>
2000 years later.
Olsun olsun. Lan sen yap.
Selin de senle daha fazla video çekmek istiyorum ama sonra
O kadar iyisen sen yap. Ama maalesef ki adam var adam. Bak onlar da birbirlerini yiyor. Dikkat et, tamam yürü yürü adam yok adam.
aşkım böyle yol çok yavaş yaparız bak, bekle.
Erenay yürü.
Gel benimle şimdi. <laughs> Bak emin ol, böyle sen benim altımı mı kırmaya çalışıyorsun?
İnşallah. Hayır öyle bir şey yapmaya çalışıyorum.
Yapma dur. Dur dur yapma. <laughs> Canım benim, dur yapma. Bak olay çıkar. Senin gerçekten olay çıkar, dur.
Erenay!
Dur yapma. Yapma dur, çok şey oldum. Rahatsız oldum lan, dur.
Kıramadım, Mavi kırılmamış, ben kıracağım.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Allah.
Adamı vur, adamı vur.
TNT geldi lan yukarıdan bir yerden. Tamam. Gökten TNT indi. Uf of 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 of.
Tamam tamam, ben şu çocuğu öldürdüm. Ölme, ölme, ölme.
Ya ben mi öleceğim?
Tamam.
İkisini birden haşat ettim. Haşat haşat.
Öyle yaptığını sanıyorsun ya bir de.
<laughs> Nasıl öyle?
Şunu ye, şunu ye, ye şunu, ye şunu. Ye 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 şunu çabuk.
Tamam. Yedim ben de, var zaten senin.
Tamam gel şimdi kırmızıları keseriz.
Lan arkamızda adam. Bir yerde adamlar. Hii, senin de. Bir şey diyeceğim. Sen bir tık kötü müsün kızım? Ah.
Düşmedim ki.
Lan. Oha. <laughs> Şey gibi. Sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktın he. Oha. Speed yürüyüş falan yapıyorlar onlar, manyak. Senin bir ortaya falan mı gitsek senin ya?
Gel gel.
Bak sürekli.
Ama adamlar var hemen önümüzde. Neden onları kesmiyoruz ki?
Kesemiyoruz çünkü. <laughs>
Ben keseceğim şimdi onu. Erenay bir şey diyeceğim. Düşmemiştim aslında ama kendi kendime kendim giderken kendimi düşürdüm.
Ya senin gerçekten bir gün beni öldüreceksin. Ya bak bak ne diyeceğim sana. Bir dur Allah aşkına biraz sakin oynasana.
Efendim? Ben sakin oynuyorum ki. O kadar da galiba biraz.
Ya tamam, şimdi bak burada konuşacağımız konu şudur.
Neyse.
Ben şu an bunun konusunu açmak istiyorum sana. Sen neden bana kışkırtma çektin?
Evet.
Bunu iz bir sürü insan var. Bana öç al diyen de bir sürü insan var. Şimdi bunu açıklar mısın burada senin de?
Şey şimdi
Hı.
bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Kırıldı. Ha kırılmadı.
Hayır hayır, biz kırılmadık. Sakin ol.
Pardon, pardon.
<laughs>
Ortaya gidiyorum. Şimdi bize bir sürü zümrüt alıp geleceğim.
E tamam tamam, bana neden kışkırtma çektiğini söyle.
Bilmiyorum, çok masum duruyordun. Ben dedim biraz şunu bir
Ya arkadaşlar bak ben olanı anlatıyorum.
devamlı.
Bu video içeriği falan filan bulamıyordu zaten, tamam mı? Kıvranıyordu, sağa sola kıvranıyordu.
Evet, kıvranıyordum.
Ondan hiç benim gerçekten hiç aklıma gelmedi. Parkur çekecektik. Ben şey dedim herhalde. Selin'le parkur çekeriz. Sonra <laughs> Selin bir hafta daha video atmaz herhalde falan filan dedim. Ama beni şaşırttın Selin de.
Kışkırtmadan sonra da bir hafta video <chuckles> Zaten.
<laughs>
Sen benim elmas ne?
Aşkım. Ah.
Onlar benim.
Bizim base neredeydi? Şu tarafta galiba.
Ya şurası bak, ben bir yol yaptım.
Aynen gördüm. Gördüm gördüm, gel. Tamam gidiyorum. Bu nasıl yol ya?
Yolum orada değil Erenay. Yolum burada.
Yolun nerede?
Bu benim yolum değilmiş. Kimin yolu bu?
Aşkım ben doğru yere geldim sanırım ama sen <laughs> yanlış yere gittin sanırım.
Erenay dur dur dur, geldim bak buradayım. Peki buradan şey
Tamam gel. Yolun yok mu? Biliyorsun yok mu?
Var var.
Gel canım, ben yapayım sana. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Bir takım kalmış sadece bize hariç ha. Biz seninle fazla mıyız?
Tamam çok iyi. Evet. Erenay oy ha tamam. Aferin.
Bak normalde şey yapıyoruz ya. Mesela bu video öyle, videonun başına öylesine bir like istedik. Bu video öyle bir like iste ki bir dahaki video yine seninle olsun.
Al şunları bakayım.
Oha.
Arkadaşlar 10.000 like atmayı ve
Hoho midnight. <laughs>
bilmiyorum gerisini. Gerisini de siz yorumda yazın.
Ya yine var ya, sana bir şey diyeyim mi? Yine 10.000 like falan skipledi. Neyse arkadaşlar, bu video 10.000 like gelirse seninle hemen bir video daha gelir. Şunu da söyleyeyim.
Kanala da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi senin de? Bu önemli bir detay.
Evet. Şey açtım bize.
Ne açtın?
Çılgın madenci.
Tamam. Gidip kıralım o zaman. Kıralım. Gidip kıralım birilerini.
Kıralım.
<laughs> Gidip kır.
Geliyorum. Tamam gel kırak.
Ha?
Kırak kırak yürü. Bak bak ortaya gidiyor, ortaya gidiyor.
Tamam.
Zümrütlerimizi çalıyor.
Ya bak bak diyorsun bana, ben de sana döndüm baktım aşkım, Allah Allah.
Erenay. Yok yok bak bak.
<laughs> Tamam dur gidip keselim şimdi şunları.
Evet. Bak bak. Koş.
Oo bayağı sinirli, sana bir şey değil mi?
Wow.
Oh gel. <laughs> Vur şuna, vur vur, gel gel gel.
Tamam, tamam, sağlık. Bu etrafta mal gibi koşsun, biz bunun base'e gidelim. Nasıl fikir?
Allah Allah, onun yatağı kırık zaten İpo. Helal sana be.
Bunu yatağa kırık. Nasıl koydum ama hemen düştü.
Helal, iyi koydun.
Kim kalmış? Turkuaz ya.
Turkuaz'a gidelim, gel gel, bak tam karşımızdalar.
Gel.
Ben yolu yapıyorum, o varmış zaten. Dur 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 dur.
Ay.
Ben bu çocuğu var ya patates ederim, patates patates.
Bir şey diyeceğim, bizim karşımızda dedin de bizim karşımız neresi?
Ya aşkım sen niye sürekli benimle gelmiyorsun? Bak şimdi arkadaşlar bu arada senin sağını solunu bilmiyor. Bir gün videoda bunu öğretirseniz sevinirim. Bak bak buradayız şimdi, bekle bekle, arkana bak be. Ben diyorum ki adam karşımızda diyorum. Bak arkandayım senin. Selincim canım. Güzelim. Diyorum ki karşımızda diyorum. Karşımızda dediğim zaman neden sola dönüp ilerliyorsun? Arkandan adam geldi.
Evet biliyorum, F5 sana bakalım.
Hadi lan. Helal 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 helal.
Gerçi
Ellemiyorum, helal sana.
benimle yapabileceğin için de anladın mı? Gel bak şimdi bunu da alıyorum. Tek atacağım.
Hadi. Yapabilirsin. Lan niye lan zümrütü aşağı atacağım diye kendinden vazgeçiyordun, fark ettin mi onu? Kır onları, kır.
Zümrüt olmasın yeter. Kırdım kırdım bak şimdi ben öldüreceğim.
O biz
Bırak bırak ben öldüreceğim hepsini. Tı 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 tı. Aa, kazandık. Aa,
sene bir tık iyiyiz ha, onu fark ettim.
biz bir tık değil, biz çok tık iyiyiz.
O zaman <laughs> ikinci parta geçelim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar ve hipolar ikinci partta karşınızdayız. Bizim sevenlerimize hipo diyelim mi?
Alperen memememen memememem.
<laughs> İsmime mi bakıyordun ya?
İsim nasıl okunuyor? Alperen MMMM.
Ne bileyim aşkım, İsim random geliyor ya zaten.
Tam okumaya çalışman gerekiyor. Hadi oku şunu.
O zaman al sana.
Bende onlar yok. Bende bu var bak.
<laughs> Ya hayır ya, bana Carmel'i yapmayacaksın bir daha.
O değil mi? <chuckles>
<laughs> Hayır. Hayır, ben yana gidiyorum. Ben yana gidiyorum seninle.
Tamam tamam. Ben de geliyorum seninle.
Bir anda videoda olduğumuzu unuttum. <laughs> Normal seninle gündelikte konuşuyormuş gibi konuşuyorum ya.
Ya işte. Şimdi burada TNT ne kadar?
Tamam.
4 altın. Hmm.
Burada TNT 4 altın aşkım. Her yerde <laughs> 4 altını.
Ben devam ettirebilir miyim yolu? Yolu ben devam ettirebilir miyim?
Evet. Geldik zaten. Düşüyordum lan. Geldik. He şey mi bu? Şaka, komiklik. Hani kışkırtma devamı.
<chuckles>
He? O zaman ben de repliğime devam ediyorum. Bu kız beni öldürecek abi. Senin de dikkat et.
Dikkatliyim. Dur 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 dur.
Patates ettik bu çocukları be kızım.
Aa, öldüm. 2,5 canım var.
Patates ettik bu çocukları be canım. Kırıyorum o zaman. Kırdım senin de.
Oradan
Senin gel taktik, senin de gel taktik. Arkalarına geç, arkalarına geç. Senin de arkalarına geçmen gerekiyordu.
ben arkalarına Yine de aldık Erenay. Yani kaçmaya gerek yokmuş.
Oo, biz seninle ikili süper bir takım olduk ya. Bak sana bir şey diyeyim mi? Hızlısından bitirelim mi şöyle bak. Hız gel. Öyle bir bitirelim ki seninle. Kimse bizim hızımızla bitiremesin ama. Direkt yanlar tok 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 tok.
Tamam. Şimdi ben senin yaptığın yolu yapmaya çalışacağım. Hazır mısın? Bak bana.
Hazırım.
Yapamıyorum.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
<laughs> Şöyle yapalım bak. Sen oradan hareket et. Ben buradan şey yapalım. Ortada buluşalım.
<unintelligible>
Herkesin base'ini kırıp ortada buluşalım.
Tamam, mavi kırmızıya gidiyor.
Güzel bir haber. Mor da kırıldı burada. Ben de mordan gidip turkuazı kırabilirim ama Hipo.
Tamam. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Bizim yatak onun için.
Tamam şimdi bir dakika. Ana. Senin de sana bir şey diyeyim mi?
Bak.
Bunlar takım olmuşlar aşkım.
Kimler?
Turkuazla mor gözümün önünde takım oldular. Senin de.
Furkan.
Evet.
Öldürürüz. Hiç sıkıntı değil.
Aa, aşağı attılar sonra çocuğu ama. Sonra çocuktan vazgeçtiler, aşağı attılar çocuğu. Dikkat et şimdi ben bir plan yapacağım da.
Bu çok
Aa, bu bizim geçen el elediğimiz çocuk değil mi be? Arkadaşlar bu arada bu bir taktiktir. Buraya çocuk size zıpladığı zaman havada vuramayacağı için. Selindy abla foto diyorlar la, Selindy tanıdılar seni.
Okudum, okudum. Beni burada tanıyan iki kişi olabilir, ağlayacağım şimdi.
Selindy tanınıyor. Selindy inşallah burada yakında YouTuber <laughs> onu hallederiz ya.
Burada TNT'ler bizi zıplatıyor mu?
Zıplatıyor tabii ki.
Ne, bir şey demeyeceğim tabii.
Niye zıplatmasın? Selindy gerçek. Selindy tanınıyorsun senin de.
A!
Bir de çıkıp bu arada aşağı boşluğa falan düşüyorsun ya çaktırmadan.
Selam kızlar.
Onlar da görmedim sanma.
Çok sinirlendim.
Ama bak biri de çıkıp demiyor ki.
Hayır, şu an atladığım yerden
Bak senin de. Biri de çıkıp demiyor ki senin buradaysa Erenay da buradadır diye.
Efendim? Artık öyle şeyler demiyorlar. Akıllandılar onlar.
Lan ne alaka? Niye demesinler? <laughs> Ayrıldık mı biz lan?
<chuckles>
Benim mi haberim yok? <gasps> Dur bir dakika dur senin de. Şu an operasyondayım ve operasyonu başarıyla gerçekleştirdim senin de. Ve ikisini birden patates ediyorum.
Tamam, ben de operasyonu başarıyla gerçekleştireceğim ama bizim base'deki tüm altınları, elmasları sen aldığın için.
Senin ben base'de bile değilim aşkım.
Olsun, bana hiçbir şey kalmamış orada bak ben sana diyeyim.
<laughs> Aa nasıl ya? Tamam ben buradan kırmızı serüveni, kırmızı serüveninden sonra başka serüvenim daha var. Ben neredeyse kırdım herkesi, ben kırdım zaten senin.
Şu an bizim biri bana takım diyor. Ben bunu keseyim kesmeyeyim mi sana soruyorum.
Kes kes. Bir şey diyeceğim. İkili oyunda solo oynuyor gibiyim şu anda senin.
Evet. Neden? Çünkü biz karşılaşamadık. Çünkü ikimiz de o kadar iyiyiz ki ikimiz de adam öldürüp adam kırıyoruz.
İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. Peki bizim neyse ya. <laughs> Bir şey diyecektim de sonra vazgeçtim.
Efendim canım.
Ben maviyi de kıracağım da.
Bu çocuk bak beni öldürdü. Gel o çocuğu öldürelim. Bize geliyor şu an.
Tamam bekle.
Bizim yatağı kıracak. Beni öldürecekler.
Ben maviyi kırıyorum. Hipo sakın, hipo sakın. Senin dur sakın sakın.
Geliyorlar Erenay. Erenay gel. Erenay, Erenay gelmen gerekiyor.
Senin de tam geliyorum, bekle geliyorum. Ne olur ne olur dur, ne olur ne olur dayan, ne olur.
Erenay çabuk. Erenay atla yere atla. Erenay atla yere atla.
Atlıyorum ne olur dayan.
Erenay atla çabuk.
Atlıyorum ne olur dayan.
Erenay, Erenay çabuk Erenay.
<laughs> Lan atladım ne olur dayan dur.
Gel gel çabuk gel. Bak şuna bak.
Tamam geldim. Bakayım.
Aşkım ben bunları tutamam ki.
Dur 5 4 3 2 1 sayıyor senin de. Allah o ne lan öyle. Sen niye bizim yatağı hiç kaplamadın ki?
Erenay!
Tamam sen yatağı kapla, ben halledeceğim.
Sen onları tut, ben yatağı kapatayım.
Dur tamam. Durun durun takım yapıyorum onları. Aşkım çabuk çabuk oyalıyorum vallahi oyalıyorum enayileri ha. Takım takım. Hipo oyaladık mı?
Tamam.
Tamam süpersin. Süpersin süpersin süpersin. Hallettik hallettik.
Nereye gitti o? Yo, ben bunları öldüreceğim ki.
Öldüreceğiz zaten, öldüreceğiz. Dur dur dur. Onlar bizim elimizden kaçabilir mi lan?
Bunlar kim bana yamuk yapıyor lan? Lan siz kimsiniz lan?
Geliyorum aşkım, dur. Şöyle şöyle.
Birini öldürdüm burada birinde.
Helal. O nereye gidiyor? Biliyon var mı?
Yok. Bloğum var.
Güzel. <laughs> Güzel tahta var. Harika.
Ölmedim lan. <chuckles>
Ölmezsin. Yanında ben varım çünkü. Bekle.
Ben keseceğim bunu. Çok inat ettim böyle.
Kes. Ben şuradan şeyleri alayım. Demirleri alayım. Gerisi fız. Vallahi fız. Ben zaten ana senin bize hariç herkes senin arkamızda bize geliyorlar.
Tamam sen
Senin çabuk benziyor. Senin çabuk. Senin ışık hızı. Senin ışık hızı. Senin fişek hızı. Senin koş.
Şey oğlum çok beni niye stres sokuyorsun? Adam kesiyordum. Adam kesmekten vazgeçtim lan.
Allah. Maviler bizim orada saldırıyorlar senin de. Koş.
Geldim ama bloğum yok Erenay. Ben burada kaldım. Erenay, Erenay boş ver beni burada.
Nasıl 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 senin de koş.
Arkanda adam var.
Gel. Ama oradan da çıkamazsın ki sen, doğru. Ya senin de ya. Bazen var ya.
Yok çıkarım.
Çok garip ilişkiler içerisine <laughs> giriyorsun. Dur Selin'cim dur gel. Tamam hallettim. Bize abla falan, bana da abla diyorlar senin.
Ben de
Senin bana da abla diyorlar. Senin bana da abla diyorlar. Ha. Saldır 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 saldır.
Dal dal dal.
Bunlar patates et.
Saldır saldır.
Burada yakaladım.
Oo, tamam sen peki.
Bu da GG. Oğlum gitmiyor lan, ölmüyor çocuk. Allah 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 Allah. Allah.
Bence biz öleceğiz ya. Bu yeşil bizi kıracak. Sen niye beni buraya getirdin? Al şunları, ben atlıyorum aşağı.
Nereye atlıyorsun? Senin de çocuk bizi kırmadan de. Aa vallahi bizi kırmaya gidiyor.
Aşkım hayır. Biliyorum işte bunu. Bunun olacağını biliyordum.
Tamam tamam tamam, hallettim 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 senin de.
Erenay.
İkna ettim onu biliyor musun?
Ben hallettim, sen değil. Nasıl ikna ettin ya?
Konuştum, ufak bir tartıştık da. Sonra ortak bir karara vardık.
<chuckles>
Nasıl ikna edeyim senin? Allah Allah, ikna etmedim tabii ki de. <gasps> Allah.
Ben geliyorum. O çocuğu
Manti sana bir şey diyeyim mi? Ben patlattım oraları, bir şeyler yaptım. Çocuğun canı senin 1,5 kalbi var. Senin koş.
öldürecektim. Öldürecektim. Sen beni korkuttuğun için geri dönmek zorunda kaldım. Şimdi bu çocuğu kim öldürecek Erenay? Söyle bakalım.
İkimiz birden.
Hayır ben gidiyorum öldüreceğim. Çok tilt oldum. Gidiyorum.
İkimiz birden. Hayır ikimiz birden. O sarılar da hala yaşıyor. Koş koş. Bak yaptığı hareketlere bak şu çocuğun.
A, nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor?
Senin ben şuraya çok ayar oldum ha. Sen değil bu çocuk beni öldürecek.
A!
Dur. Ne oldu? Alev topu mu attın gerçekten çocuğa?
Yo.
<laughs> Alev topu atıp başaramadın mı yoksa?
Evet,
Gel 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 senin gel.
yok, o TNT biraz.
Al.
Bloğum vardı benim, teşekkür ederim.
Ne demek can param gel.
Biz kırılmadık ama. Tamam kırılsak da biz alırız, hadi gidiyorum.
Kırılmadık biz ipa.
Ya kırılsak?
Ana çocuk öldü. İki sarı da burada. Gel gel gel. Bunları var ya patates patates patates.
Ay şimdi karar ver ama gideyim mi kalayım mı?
<gasps>
Şimdi senin kılıcın taş kılıç mı tahta kılıç mı?
Benim kılıcım. <laughs> Aha, demir kılıç.
Ha.
Manti ben bu çocuğu.
Evet. <unintelligible>
Lan golem koydu. Hipo hipo. Ya senin golem koydu çocuk. Çok az canı var. Onu öldürüp ölmen lazım. Atlayıp öldürmen lazım aşkım onu.
Yaptın mı? Helal sana be.
Öldürdüm. Biri de bana ok atıyor bak şimdi bak yakıştı mı bu ha?
O çocuğa ne yapalım?
Öldüreceğim.
<laughs> Öldürdün mü?
Öldüremedim daha.
<laughs> Dur. Dur geliyorum. Çok hoşuma gitti senin öyle demen ha.
Adam arkama gelmiş, adam arkama gelmiş.
Nasıl adam arkana gelmiş?
Markette alışveriş yapıyordum. Dal.
Tamam bekle, ben halledeceğim. Ben halledeceğim o çocuğu, merak etme. Halledersem ne kazanacağım?
Sana sonoyuncuda VIP alacağım.
<laughs> Sağ ol ya. Tamam, çekilişe bir tane daha senden VIP ekliyoruz. Ben bu çocuğu kesersem.
<chuckles>
<laughs> Cebinden. Dır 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 dır.
Öyle.
Dır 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 dır. Ben şu kelimeyi söylemeyi çok seviyorum. Dır dır dır.
Öldür artık hadi bitsin el son kişi o.
Bu kadar mı sıkıldın benden senin?
O kadar sıkılmadım. Hayır.
Oşki bu çocuk var ya, bu çocuk çok tehlikeli bir maymuna benziyor ha.
Öldüm deme sakın bana. Sakın bana öldüm deme.
Yok yok, elmas kılıcı var aşkım, Burak abi gibi. Altın elma falan yiyor senin bu gizden gizden ya.
Ben de geldim, dur bir. Sakin ol ve sakin oyna.
Ya yayı oku da var, yayı oku da var.
Geliyorum.
Ben düştüm ki. Hipa. Ya bu çocuk bizi çok uğraştıracak ya.
Benim mi?
Vallahi çok uğraştıracak.
Hiç uğraştırmayacak çünkü Selindy'ye olay yerine iniş yapıyor.
Hı. Ne yaptın?
4 canı gitti.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? 4 canı gitti.
4 değil.
Harika bir gelişme.
Ben 4 saydım. Erenay beraber dalarsak alacağız bebiş. Bir gitme. Bir beni bekle. Aa.
Tamam gel bebiş o zaman.
Beklersen geleceğim. Bu kadar aceleci bir insanla daha önce hiç karşılaşmadım.
Tamam gel yanıma.
Bekle geliyorum.
<laughs> Gel yanıma sar beni. Bugün var yarın yokuz, sağ ol ya.
Ortadan geleceğim ama ben. Oradan. Ha, özür dilerim.
Ben gider tek başıma hallederim ya.
Erenay tek başına halledebileceğim bir çocuk değil bu.
Selindy sen rahat gel, rahat gel, rahat gel. Çocuk şu anda mavinin basesine doğru gidiyor. Base.
Tamam ben ortadan gidiyorum o zaman. Fikir değişti.
Give me the Murphy. O çocuk da ortaya gitmeye karar verdi galiba aşkım, dikkat et. Ama hala yok var.
Bence de öyle. Ben şimdi gidip pataklayacağım onu.
Ya yok çekmiş oradan bak, eğilerek bir de beni vurabiliyor ya, inanılmaz bir çocuk ya. Gerçekten inanılmaz bir çocuk. Eğiliyor bir de beni vurabiliyor oradan.
Kafam karıştı.
Niçin?
Adam burada Sara tamam. Au, buradan gidiyor.
Mavi bak, sarıyla mavinin ortasındaki base. Ana buraya yay atmışlar.
Tamam ben onu sıkıştıracağım. Sen de onu sıkıştıracaksın. Alacağız. Ben şimdi gidip yol yumurtası alacağım.
Aşkım.
Ata ata gideceğim.
Okey, bunlar biraz enayi he. Ben bu çocuğun attığı yayı aldım yerden. Bak ya, hareketlere bak. Hareketlere bak. Beni sinirlendiren bir tip bu serinde.
Öldüm.
Ama kestim çocuğu. Hiç merak etme aşkım.
A!
Bizim için.
Çok iyi. Çok iyi.
Bizim için be.
Aferin sana. Aferin lan.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Menemen seni.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla serinin istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.